Herkese merhaba. Türkiye'nin en büyük finansal okuryazarlık platformu Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta piyasalarda gerçekten hareketli, müthiş pozitif bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Beklediğimiz gibi hafta sonu güzel haberler ardı ardına geldi ve özellikle bizim gibi riskli varlıklara, hisse senetlerine yatırım yapanlar için oldukça olumlu bir hava var. Tabii ki sadece riskli varlıklara diyorum çünkü altın fiyatlarında %3'e varan bir geri çekilme var. Özellikle belirsizliğin ortadan azalmasıyla birlikte paranın riskli varlıklara girdiğini, altında ise bir geri çekilmeyi görüyoruz. Şimdi bu önemli haberleri sizlere anlatacağım. Hareketliliğin arkasındaki sebepleri özetleyeceğim ve ardından piyasadaki son fiyatlamaları ve beklentilerimi sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle çok kısa bir destek rica ediyorum. Özellikle bazı son videolarımın karşınıza çıkmadığını görüyorum. O yüzden lütfen bu videoya etkileşimde bulunmanızı, beğen tuşuna basmanızı, yorum yapmanızı ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı öneriyorum. Şimdi ilk olarak ilk gelişme, en önemli gelişme tabii ki Amerika ile Çin arasındaki karşılıklı tarife indirim anlaşması. İsviçre'de yapılan görüşmeler sonrasında iki ülke 90 günlük geçici bir anlaşmaya aslında imza attı. 90 gün noktası önemli. 90 gün sonra ne olacağını artık 90 gün içerisinde analiz ederiz ama en azından şimdi önemli bir pozitiflik var. Ne oldu? Çin Amerika'ya uyguladığı tarifeleri %25'ten %10'a, Amerika Çin'e uyguladığı tarifeleri %145'ten %30'a düşürdü. Ve bu haber piyasalarda tam olarak ralli etkisi yarattı. S&P vadeli işlemlerde %3, Nasdaq'ta %4, dolar endeksi son bir ayın zirvesine çıktı. Dolar değerleniyor. Tabii ki tüm bu gelişmeler olunca da altında %3 civarında bir geri çekilme var. Kripto paralarda ise, Bitcoin'de ise fiyatlama biraz daha önceden oluştuğu için şu an net bir fiyatlama göremiyoruz. İkinci önemli gelişme aslında birkaç gün önce oldu. Hindistan'la Pakistan arasında böyle bir savaş egzersizi yapıldı diyelim. Birkaç işte füze denemesi, drone savaşı derken ateşkes anlaşması imzalandı. Gerçi bu sabah ateşkesin ihlal edildiği ile ilgili haberler de var ama Amerika'nın yine arabuluculuk yaptığı görüşmeler sonrasında iki ülke hemen geçerli olmak üzere bir ateşkes sağladı. Bu da risk iştahını arttıran, savunma hisselerinde bir geri çekilmeye yol açan önemli sebeplerden bir tanesi.
İkinci önemli sebebimiz Ukrayna ve Rusya arasındaki barış görüşmeleri. Putin Ukrayna'yı 15 Mayıs'ta İstanbul'a doğrudan görüşmeye davet etti. Türkiye'de artık bu ikili arasında önemli bir yer oynuyor. Barış görüşmelerinde ikili önemli bir yer oynuyor. Türkiye'de Zelenski, Türkiye'de Putin'i bekleyeceğim dedi. Bu da jeopolitik risklerin azalmasında önemli bir gelişmeydi. Ve son olarak da bugün sabah PKK'nın fesih ve silahlı mücadeleyi sonlandırma kararı. Şimdi piyasalar nasıl tepki verdi? Hem BIST tarafında bir %3 civarı bir yükseliş var gördüğünüz gibi. Endeksi yukarı taşıyanlar da BIST tarafında çoğunlukla BIST 30 grubunu, yani genele yayılan bir yükseliş var. Her endekse para girişi var. Sadece Aselsan'da bir geri çekilme var. Çünkü hani haberlerin birçoğunda işte ateşkes imzalanıyor, savaşlar bitiyor. Bunlar tabii ki Aselsan'ın hissesini olumsuz etkiliyor. Çünkü bir senedir, 1,5 senedir sürekli bu gündem, sadece gündem değil tabii ki yapılan iş anlaşmaları da Aselsan'ı ciddi noktalara getirmişti. Dolayısıyla bir düzeltmenin başlangıcı gibi gözüküyor bu. Hemen buradan geriye döndüğümüzde Amerika 10 yıllık tahvil faizleri %4,5 seviyelerinde. Dolar endeksi %1 civarında yükseldi. Altın %3 civarında bir geri çekilme içerisinde. Hemen Brent petrolde %3'lük bir artış gördük. Genel olarak haftaya çok pozitif bir başlangıç yaptık. Ama unutmamak lazım, bu 90 günlük geçici bir anlaşma. Piyasalarda şu anda temkinli iyimserlik izleniyor. Ben videonun ilerleyen kısmında da zaten detaylı biraz daha analiz edeceğim ama BIST 100'e biraz daha baktığımızda BIST 100 ile ilgili geçtiğimiz hafta da video içerisinde söylemiştim. Tüm bu haberler oldukça olumlu, güzel ama piyasadaki matematik hala geçerli. Hala faiz oranlarımız çok yüksek. Hala gelen bilançolar çok kötü. Gerçekten reel sanayide iyileşme olmadı. Dolayısıyla faiz oranlarında anlamlı bir seviyeye gerilemeden para piyasası fonlarından bir çıkış beklemiyorum. Vadeli mevduatlarda bir çözülme beklemiyorum. Dolayısıyla benim en azından kalıcı yükseliş için beklediğim temel faktör faiz oranlarının düşmesi. Teknik olarak da bu gördüğümüz yeşil bayrağın üzerine çıkmak. Bu ikisi olduktan sonra daha bir kalıcı yükseliş olacağını söyleyebiliriz. Ama bu demek değildir ki buralarda mantıklı, makul, ucuz kalmış şirketleri toplayalım. Her zaman söylediğim gibi bu kırmızı, yani yeşil bayrağın altında kaldığımız, kırmızı çizginin altında kaldığımız endeksin bu dönemlerinde hisseleri ucuzdan toplamayı mantıklı buluyorum. Bugünün fiyatına baktığımızda, yani fiyat yukarı çıkartan endekslere baktığımızda aslında son dönemde 2 gün önce yüklediğim videoda da söyledim. Yani borsada Endekse çok odaklandığınızda endeks bir yıldır aynı yerinde ama bazı hisseler para kazandırıyor. Yani kazandıran şey hisseler, endeks değil. Endeks takip etmeyi artık bırakmamız lazım. Para hangi şirketlere giriyor, hangi sektöre giriyor? Aselsan'a mesela çok yükseldi. Sigorta şirketleri gitti, factoring gitti, gıda sektörü, perakende sektörü gitti ama yatırımcı işte bu parayı yakalama konusunda biraz eksik kalıyor. Bugünkü fiyat hareketlerinde mesela iletişim grubu, inşaat, benim de 2025 genelinde hatırlarsanız 6 ay önceden söylediğim sektörlerden bir tanesi bir para girişi var. Aracı kurumlara bir para girişi, genel olarak bankalara, yani genele yayılan bir para girişi var ama söylediğim gibi uzun vadeli görünümde söylediğim iki temel şey olmadan ben kalıcı yükseliş beklemiyorum ama buralarda histerik olarak bir tepki görüyoruz. Bir süre daha zaman geçirmeyi beklerim. Küresel tarafa baktığımızda S&P ve Nasdaq'ta %2,5-3 civarında artılar var. Yani muhtemelen gün içerisinde böyle yemyeşil bir piyasa göreceğiz. Sadece sağlık grubunda bir düzeltme, bir geri çekilme görüyoruz. O da Trump'ın ilaç şirketleriyle ilgili geçtiğimiz hafta yaptığı açıklaması, ilaç fiyatlarının yükselmesiyle ilgili. Yani son olarak şunu göstermek lazım. Trump seçimi kazandığında endeksin 5700'lü seviyelerindeydik S&P'de. Bugün baktığımızda o seviyelere çok yaklaştık ama hani işte birkaç ay sonra biliyorsunuz tarifeler ortaya çıktı. Bunların ortaya çıkmasıyla birlikte 5000'ler test edildi. 5000'lerden sonra tekrar bugün baktığımız noktada 5700'lere geldik. Bugün de bunun çok üzerine atmasını bekliyorum. Tabii ki siz birçok kişiyi takip ediyorsunuz muhtemelen. Yani yatırım yaparken işte benim dışında birçok kanalı paylaşıyorsunuz ama burada hani bir teşekkürü de aslında sizlerden rica ediyorum. Çünkü tüm bu süreçte özellikle son 4-5 aylık yükselişte hep risk off modunda olduğumu söyledim. %50'lerde nakitlerde bekledim. Ta ki doğru an gelinceye kadar ve doğru an gelince de sizlerle şeffaf biçimde alım yaptığımı paylaştım ve bakın endeksin S&P seviyesi 5000 arkadaşlar. Yani endekse baktığımızda şu oldukça düşük seviyelerde neredeyse dip noktası diyebileceğimiz bir seviyede 5000'de, yani şuralarda sizlerle paylaştım alım yaptığımı %65'e çıkartmıştım. Daha sonra burası geçildikten sonra tekrardan %75'e çıkarttım. Ve aslında düzenli biçimde takip ettiğinizde bu kanalı nerelerden risk azalttık, nerelerden risk arttırdık, nerelerde ekleme yaptık, bunu çok net biçimde görme fırsatınız oldu. Faydalı olabildiysek ne mutlu bizlere. O yüzden de her zaman söylüyorum, bildirimleri açıp düzenli takip etmeye çalışın.
Sadece genel paylaşımları değil, aynı zamanda katıl tarafında da çok güzel seriler yapıyoruz. Örneğin model portföy, yani her sektörü araştırıyoruz. Amerika'da ve BIST'te. O sektörde hangi şirketlere yatırım yapılır? Bunları anlatıyorum. Beğendiğim şirketleri detaylı biçimde analiz ediyorum. Dün yarım saatlik bir video yükledik. Orada nükleer reaktör geliştiriciler, özellikle dünyanın odağının nükleer enerjiye kaydığı, yapay zeka ile birlikte enerji ihtiyacının gitgide arttığı noktada hangi şirketler öne çıkacak? Tüm bu ekosistemdeki en değerli şirketleri paylaştım. Dolayısıyla oraya da katılmanızı öneririm. Peki S&P'de bundan sonra ne bekliyorum? S&P'deki beklentim, Amerika hisselerindeki beklentim bir önceki zirvelere kadar piyasanın gitmesi. Belki soluksuz bir yükseliş olmayacaktır. Arada mutlaka geri çekilmeler olacaktır. Ama riskin tepelerde değil diplerde alınması gerektiğine dair çok güzel bir uygulamalı örnek gördünüz bir kez daha. Yani riski tepelerde değil diplerde geri çekilmenin en aslında sert noktasında almış olduk. Bu saatten sonra ben biliyorsunuz eklemelerimi doğru yerden yaptığım için herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum. Artık piyasayı izleyeceğim. Peki piyasa bu en yüksek noktasına 6141'li seviyelere geldikten sonra ne olacak? İşte buradaki en önemli soru işareti bu. Yani piyasanın bir sonraki tepesini geçmesi için biz aslında 3-4 ay önceki Şubat seviyesindeki yerlere geleceğiz. Ne olacak? Çünkü 90 gün sonra tekrardan bu tarifelerin devreye girme riski var. İşte burada arkadaşlar odaklanacağımız şey yeni bir hikaye. Piyasadaki yeni hikaye ne olacak? Piyasa o zaman yeni hikayeler alacak ve bu hikayenin ne olduğunu o dönemlerde göreceğiz. Ama bir süredir konuşmadığımız Trump'ın o dönem çok öne çıkardığı kurumlar vergisinin %21'lerden %15'lere düşmesi özellikle şirketlerin hisse senetlerinin adına önemli bir hikaye olabilir. Bu gelişmeyi takip etmek lazım. Bu da bence özellikle fiyatları S&P'de tekrardan zirve noktalara taşıyacaktır. Biz şirketlere bilançolarını geliştirmeleri için aslında fiyatı aynı yerde tutarak bir 6 ay 2 bilanço dönemi kadar aslında fırsat vermiş olduk. Peki Bitcoin'de ne bekliyorum? Hatırlarsanız Bitcoin'de de düşen trend kırıldıktan sonra alımı yaptığımı, hedefin işte ATH olduğunu böyle duyurdum. Twitter'dan, YouTube'dan detaylı biçimde anlattım. Bitcoin'de de ATH hedefimde herhangi bir değişiklik yok. Sadece artık hani buralarda risk aldığım için buralarda fazla risk almıyorum. Piyasalardaki genel beklentim dominansı, yani Tether dominansını ve Bitcoin'i takip etmenin üzerinde dominansın aşağı kırılması, Bitcoin'in yukarı geçmesiyle birlikte genel beklentim piyasalarda bir altcoin rallisi yaşayabiliriz. Çünkü şu an sezona baktığımızda özellikle Bitcoin sezonuna değil daha çok altcoin sezonuna doğru giriş yaptığımızı, Küresel likiditenin artması, Amerika'da likiditenin artması ile özellikle paranın Bitcoin'e ve daha çok ama altcoin'lere gireceğini, dolayısıyla hızlı bir altcoin rallisi yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Genel Bitcoin ile ilgili video çektiğimde hep şunu söyledim. Özellikle on-chain metriklere baktığımda Mart-Ekim arası yeni bir ATH bekliyorum. Ve artık bu döneme gelirken, yani Ekim'e doğru gelirken ki birkaç ayımız kaldı, yükselişler ATH sonrası paranın altcoin'lere kayması, bunlar artık satış fırsatı olacak. Boğanın son demlerini yaşadığımızı satış fırsatı olarak değerlendirebileceğimizi düşünüyorum dedim. Görüşlerimde herhangi bir değişiklik olursa mutlaka sizlerle paylaşırım. O yüzden de düzenli takip etmeyi lütfen unutmayın. Peki son olarak altın. Altınla ilgili de düşüncelerimi çok net biçimde biliyorsunuz. Yorumlarda çok fazla speküle etmeye gerek yok. 2000 dolar geçildikten sonra ben özellikle geçtiğimiz Şubat aylarında altın bu saatten sonra gidebilir. 3000 dolarlara geldiğinde de satış yaptığımı, BES tarafında sadece biliyorsunuz altın değerlendiriyorum. BES tarafındaki fonlarıma altın satışı yaptığımı, özellikle TEFAS BES model portföyde de üyelerimle altın ağırlıkları azalttığımı, önerdiğimi paylaşmıştım. 2 gün önce yüklediğim videoda Altın Konseyi raporunda özellikle Altın Konseyi mesela altının belirsizlikler sebebiyle daha yukarı çıkmasını bekliyordu. Ben ama ağırlığımı azaltmıştım çünkü benim için artık en azından kendi hedeflediğim seviyelere ulaşmıştı. Altın özellikle belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla birlikte 3200 destekleri de kırılırsa bence uzun süre yatay bir bant içerisinde bir salınım hareketi yapabilir diye düşünüyorum. Yani 3000 ile 3200 dolar arasında böyle gidip gelebilir diye düşünüyorum. Genel beklentim bu şekilde ama tarife gelişmeleri, savaş gelişmeleri, tüm bu gelişmelerin ne olacağı çok çok önemli olacak. Amerika piyasaları ile özellikle altın birlikte takip etmekte fayda var. Amerika piyasalarında özellikle kısa dönemli bir rally beklentim bu tepeye kadar vardı. Piyasa özellikle Amerika piyasalarında resesyon endişelerinin tekrar nereye gideceği, bu yaşanan tarifelerin 90 gün sonra hangi oranda kalıcı olacağı ve bunların resesyon mu, büyüme endişeleri mi, nelere yol açacağını şu an henüz bilmiyoruz. Özellikle bunların etkilerinin birkaç ay sonra konuşmaya başladığımızda piyasa şu tepeyi aşamazsa arkadaşlar biz yeniden bir düzeltme içerisine girebiliriz. Bu düzeltme biraz daha sağlıklı olabilir, biraz daha uzun olabilir. Yani çok sert hareketler olmaz ama yine uzun vadede yatırımcılara fırsat verecektir diye düşünüyorum. Beni izlemeye, takip etmeye çalışın. Ben elimden geldiğince sizlere hem piyasalar yükseldiğinde hem de piyasalar düştüğünde ne yaptığımı, neler yapabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu videoda da bir kez daha özet biçimde düşüncelerimi paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Video başında söylediğim gibi yorum yapmayı, beğeni olarak beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.